Arkadaşlar 1.3 Fiat Punto zincir bakımı yapacağız. Volantın deliğini buradan partikülün yan tarafından altı alyanla getiriyoruz. Burada sabitleştiriyoruz. Zaten burada kilitlediğin zaman volant dönmüyor. Bir de şu eksantrik aparatları, şu kanallar birebir içindeki cuklara girecek. İçindeki cukları da böyle kitlemeli. Sabit bırakıyorsunuz. Bir burada, bir de arka tarafta şu şekilde bir tane aparatı motorun arka hemen manifold tarafına, bir de egzoz tarafına. Tabii onu takmak için turboyu sökmek lazım ama hani turbo sıkıntısı yoksa bunu sökmeyebilirsiniz. Sadece bir tane takıp da zincir bakımı yapabilirsiniz. Ama volantı muhakkak altta alyanla ya da onluk bir cuvatayla volantı burada sabitleştirmeniz lazım. Burada deliği var. Göstereyim onu. Şurada arkadaşlar. Deliği gördünüz. Şurada deliği. Volantın deliği, sabitleme deliği var. Aynen. Tut bunu. Bir de şu aparatları, eksantrikleri kitlemek için takıyoruz böyle. Bir tane de burada 1.3 mültijet zincir bakımını daha sonra yine ben takma şeklini de atacağım buraya. Hayırlı işler.